Ama bakıyoruz her bir tanesi şükrediyor ama şükretmek zorunda bırakılıyor. Daha evvelki gittiğim zamanlarda emin olun çok şikayetler duydum. Yani komşusundan şikayet ediyor, işte olaydan, dünyanın bu halinden, altının yükselmesinden, doların bilmem nesinden. Sana ne ya? Sen gel önce bir şükrüne yap. Onları tespit yap. Durumu tespit et. Bakın sana ne ya derken. Tabii ki hepimizi etkiliyor ama bunlar bir şikayet konusu değil. Huzurun önemli. Her birimiz için önemli olan huzurlu olmak. Bunun için mutlu olmak. Mutluluğumuzu tesis edebilmemiz önemli. Bu sebepten dolayı her birimiz alanlarımıza sahip çıkmak durumundayız. A partisi, B partisi peşinde koşarak değil, her birini tespit ederek bırakın her birisi sizin için doğruyu, iyi, faydalı yapmaya çalışsın. Siz onların peşinde koşmayı bırakın. Bırakın onlar sizin peşinize koşsunlar. Bırakın onlar size vekillik yapsınlar. Siz onlara değil. Siz onlara muhtaç değilsiniz. Onlar sizlere muhtaç. Her birimize. Yani onlar sizlere, bütün siyasiler sizlere hizmet için bırakın yarışsın. Siz efendiliğinizi bilin ey milletim. Onun için efendim demeyi, buyurun demeyi bırakın. Bırakın bu milletin efendisi siz olun. Efendilik edin ki diğerleri de size hizmet ediyor olsunlar. Ama sen efendi olarak kendini kul köle gibi görürsen, Allah'ın sana verdiği gücü, nimeti almaz, kabul etmez isen bu sefer işte sen kul köle olursun. İşte bu dönem bitiyor. Bitmek durumundaydı ve şimdi yeni dönemler için hazırlanıyoruz. Her birimiz kendi hayatımızın efendisi olmak için. Mustafa Kemal Atatürk ne diyor? Köylü şehirlinin efendisidir. Böyle miydi? Değildi. Ama şimdi olacak. Şehirlerdeki birçok iş adamlarımız, CEO'larımız köylerde köylülük yapmaya gidecek. Gideceğiz. Ben de gideceğim. Söylüyorum. Yani zaten hani çalışmalarımız bu şekilde. Her birimizin bir parçası gidecek, köyler kuracak. Yaşam köyleri içerisinde doğru noktalarda, doğru binalarla, doğru şekillerde yaşam sistemleri kuracağız. Evet, tesadüfen bizler büyük şehirlere gelmedik. Ben büyük şehre geldiğimizde 5 yaşındaydım. Bir taraftan bakıyorum çok iyi etmişiz. Şimdi orada hani kalan dostlar, akrabalarla arada ne kadar büyük farklar oluşmuş.
Hayata bakış, kültür, işte diyelim ki daha çok kendini yetiştirmeye gayret etmek, işte diyelim ki her türlü fuarın, kongrenin, işte birçok sanat etkinliklerinin olduğu bir büyük şehirde yetişmenin bazı faydalarını görmüşüz ve bunların faydalarını çok şükür ki alan olmuşuz. Evet, bir taraflarımız büyük şehirlerden ya da çeşitli kültür etkinliklerinden faydalanmak durumundayız. Ama önümüzdeki dönemde de her birimiz küçük şehirler, küçük köyler, yaşam sistemleri kurmak durumundayız bu önümüzdeki 10 yıl içinde. Diğer taraftan hatırlarsanız önümüzdeki 10 yıl öngörülerine ne demiştik? 2 milyara yakın insan göç edecek. Şimdi hani bazıları diyorlar yani evet bu bir kıyamet. Emin olun ki bu çok daha dünya içinde olacaklar için küçük bir kıyamet. Ama biz dünyanın kalp gözüyüz, timus beziyiz, çok hassasiyet halindeyiz ve biz burada herhangi bir olaydan çok fazla etkilenebilme gücüne sahibiz. Diğer taraftan biz Güney Asyaları göreceğiz, seyredeceğiz, dünyanın birçok yerlerini göreceğiz. Batı'nın içerisinde hani küçücük bir nükleer korkuyla neler olduğunu göreceğiz. Onların işte bir Çernobil gibi ne kadar böyle etkilendiklerini göreceğiz. Hani birçok kişinin aynı o Suriyeliler gibi, Suriyelilerin batıya giderkenki halleri gibi batının bu hallerini görüp seyretme durumlarımız olabilir. Bunları hani diyoruz ya, öyle bir dönem geliyor ki Türkiye birçok şeyi en baştan yaşayıp evet kenara çekilecek. Bu 2023 içinde biz bunları tamamlayacağız. Bakın bu şey ve 2023'ün sonunda da artık gerçekten müthiş bir rahat, güvenle daha yeniliklere gidiyor olacağız. Tabii her zaman tedbirler var ama yeni bir dönem. Ekonomide olsun, rahatlamada, ferahlamada, dünyanın birçok yerinde açlıklar ve kıtlıklar varken birçok alanda burada rahatlıklarımız olacak. Ama tabii ki her türlü tedbirle, yani biz tedbirle takdiri bozalım değil. Zaten takdir olunanı tedbirle buluşalım. Bu cümlenin tekrar altını çiziyorum. Yani senin zaten kader planının içerisinde bütün bunlar var. Kaderin Kodu kitabının içinde bu mekanizmaları anlatmıştık. Yeni bir dönem başlıyor. Artık eskiyi bırakmamız gerek. Peki hocam nasıl demiş. Bir örnek verebilir misiniz? Bu sözle olacak bir şey değil. Doğada yenilenirken eylem yapıyor. İnsandaki nasıl olacak demiş sevgili Yeşim. <clears throat> Şimdi arkadaşlar, sen şimdi eskiye bakıyorsun Yeşim.
Diyorsun ki benim annemle ilgili yaşadıklarım bunlar. Ve gidiyorsun geçmişe, geçmişte yaşadığın olaylardan bakıyorsun. Diyelim ki çocukken bir hal bir durum yaşadın. Diyelim ki senin bir yerde küçük bir yanığın oldu. O yanığın travması sende duruyor. Ve seni hala şu ana kadar bu yönetiyor. Herhangi birinizin bir travması yaşadığı bir hal ve o artık bir düşünce kalıbı, bir inanç kalıbı olmuş ve sen sürekli o hal ve durumdan sakınan, korunan, korkan, ürken, endişe eden bir haldesin. Birinizin babası iflas etti, birinizin annesi işte diyelim ki bir sinir krizi geçirdi, birinizin anne babasının kavga etmesine şahit oldu. Şimdi bu sende bu travma duruyor ve bu seni yönetiyor. Bu senin eskin. Bunu bırak gel diyoruz. Nasıl bırakayım diyor. Kolay. Şimdi bugün Yeşim bir sürü hal ve deneyimle buraya geldi. Yeşim niye hala o yaşadığı 10 yaşındaki haliyle o yanık olayına bakıyor da bugünkü Yeşim'i oraya yollayıp da bugünkü haline bakmıyor? İşte bakın bir tane metot size. Yani geçmişte yaşadığınız olaylara, hallere geçmişin penceresinden ve gözlerinden bakmayı bırakıp şu anda geldiğin bütün o deneyimlerden dolayı öğrendiklerin ve aklettiklerin gözle bakmak, yeniden bakmak ve eskiden özgürleşmek. Bu şimdi bir tanesi.